Evet, PES Ligi 10. maçta tekrar beraberiz. Evet, yine sakatlıklardan kurtulamıyoruz. Yani bu sene gerçekten bu işi kıvıramazsak bu sakatlıklar yüzünden olacak. Yani her maç sonrasında, her maça girerken illaki bir sakatlığımız var. Artık bu da benim canımı sıkmaya başladı. Yani şuraya bakın, forvetlerimizin ikisi de sakat yani şu anda. Yani mecburen birinin yerine Musa Sow'u oynatacağım ama diğerinin yerine oynatacak forvetim yok. Yani 3 kişiyi bu şekilde oynattık. Baki Usta'nın yerine mecburen orada Mehmet Topal'ı oynatacağım. Yani Mehmet Topal'ı orada değil de Mehmet Topal'ı geride başlatacağım. Salih'le şöyle Almelini'yi biraz daha defansın arkasına, forvetin arkasına götüreceğim. Yani götürebildiğim kadar diyeceğim ama gitmiyor yani o da. Almelini'ye bir türlü yer bulamadım. Sagavski'yi şöyle oynatacağım. Musa Sow'u da şöyle oynatacağım. Sagavski hatta şöyle oynayacak artık gizli forvet şeklinde. O zaman ben sağ kanada bir oyuncu alayım. Çok iyi olmadı çünkü. Salih'i de mecburen şöyle oynatacağız. Evet, başlayalım bakalım. Evet, Colman'dan Gökhan Gönül'e. Ve United da bizle beraber çıktı. Şampiyonluğun önemli adaylarından biriydi alt ligde. Evet, Hasan Ali ellerini açtı. Şimdi Stoch'ta top. Stoch'tan şimdi Sow'a gelmedi top.
Almelini kafaya çıktı. Alamadı ama. Şimdi Özer sağ kanat topu aldı. Özer şimdi Sagavski attı. Sagavski'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan Stoğa. Sto. Şimdi Lisagavski'ye. Lisagavski boş kaleye. Sagavski. İşte bizim elemanımız diyoruz. Bizim futbolcumuz. En değerli futbolcularından birisi. Şimdi Musa Sow, Stoch geldi. Baskı var orada. Topu kapabilir miyiz? Özer de geldi. Özer'in gelişi biraz fazlalıktı sanki ama. Orada topu kaptık. Ama tekrardan kaptırdık. Şimdi Sagavski baskıya gidiyor. Sagavski orada bir havalandırılan top var. Gökhan Gönül hata yapmadı. Evet. Gökhan hata yapmadı. Almelini aldı topu. Musa Sow ondan Stoch'a. Şimdi tekrardan Musa'ya güzel bir pas. Şimdi Musa aldı topu ayağına. Musa Sow gidiyor. Musa şimdi çekti topu. Musa şutunu çekti. Direği yaladı geçti. Musa. Musa Sow yani birçok transfer oldu. Hala yerini koruyor. Gerçekten iyi bir futbolcu. Özellikle kafa golleriyle kendini gösterdi. Orada işte böyle bir gol yok ya. Yani müdahalenin canını okuyoruz. Yani şu kalecinin hatası ya. İşte pozisyon terk ediyoruz. Burada bakın. Şurada girdi içeri. Yani Gökhan orada ne güzel topu adamı boşa çıkardı. Kaleci orada müdahalesi. Yani zaten gol bulmakta zorlanıyoruz. Gol yemekten sıkıldım artık ya gerçekten. Yani bir defansa bir çözüm bulacağız artık. Yani defansım aslında çok iyi. Ama yani rastgele girişler var. İçeriye rastgele giriyorlar. Pozisyon daha tehlike daha atlattık. İşte top Volkan'da. Volkan'dan Kolman'a. Kolman'dan şimdi Özer'e geldi sağ kanada. Uzun bir pas atıldı. Özer içeriye doğru Lisagavski'ye attı. Lisagavski'den Musa Sow'a. Musa Sow. Stoch oradan kaçmıştı. İçten bile değildi Musa'nın o golü atması. Ama kötü vurdu. Şimdi Almelini. Almelini baskı yapıyor. Arkaya kaçırılan top. Şimdi Volkan'da.
Hasan Ali. Hasan Ali topu aktaramadı arkadaşına ama şimdi aldı. Şimdi Sto. Stoch'tan şimdi Musa Sova. Musa Sov'dan Lisagavski. Lisagavski topu aldı. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Lisagavski. Bu gol kaydedilmeye değer. Evet, Lisagavski görüyorsunuz ayağının üstüyle çok sert. Gerçekten çok sert bir gol attı. Harika bir gol attı. 2-1. 2-1 işte Lisagavski farkı. Lisagavski'yi forvette de düşünebiliriz ama sağ kanatta da bizim için gerçekten iyi bir topçu. Şimdi Stoch baskıyı yapıyor. Stoch orada kapabilirdi. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. 2-1'lik üstünlüğümüz var ilk yarıda. İkinci yarıya başlayacağız şimdi. Evet, Özer baskıyla başladı. Şimdi Musa solda geldi oraya. Salih Uçan'ın baskısı var. Şimdi Musa, Salih Uçan. Şimdi Lisagavski orada topu alabilecek mi? Alamadı. Şimdi Gökhan da geldi yanında baskıya. Şimdi Lisagavski aldı topu. Salih Uçan. Salih Uçan'dan Stoch'a. Stoch'tan şimdi Lisagavski. Lisagavski topu çekti. Gökhan Gönül'e attı. Gökhan'dan şimdi Özer'e. Özer içeriye pas attı. Sova gelmedi. Offside diye bekledi rakip. Bir anda içeriye güzel bir pas attı. Şimdi Gökhan. Gökhan'dan Musa Sova. Musa'dan Sto. Sto. Şimdi topu gerideki arkadaş Hasan'a attı. Ondan da Musa Sova. Musa'dan Özer'e gelmedi. Defansta son paslar yerini bulmadı. Şimdi top rakipte. Sto girdi araya. Özer. Özer. Özer'den Lisagavski sol ayağıyla vurdu. Rakibine çarptı. Kaleciyi yanılttı ama. Kaleci çok iyi çıkardı. Özer müthiş geçti. Özer içeri orta. Hata geldi ama gol olmadı. Hata geldi ama gol olmadı. Şimdi orta geldi. Musa Sow orada. Şimdi Lisagavski, Lisagavski, Lisagavski topu çekti. Bomboş. İçeride Hasan Ali. Şimdi Hasan Ali içeri gidiyor. Sto attı. Sto. Kaleci Özer. Özer 3-0. 3-1 oldu maç. Üçüncü gol geldi. Üçüncü gol geldi. Bizi rahatlatacak gol geldi.
Orada bir hata yaptı rakip takım. 3. gol geldi. Rahatlattı. Evet, uzun süredir 3 gol değil, 3 golü gol atamıyorduk. Bu bizim için çok iyi oldu. Şimdi Salih. Salih'ten Musa Sow'a. Musa Sow'un ayağından aldılar ama Salih şimdi oraya geldi. Kıl payı alamadı topu. Şimdi Hasan Ali orada bir müdahale yaptı. Rakipte kaldı. Şimdi Bemboli rakibinin yanında. Koliper yürüyor. Koliper. Koliper. Şimdi ortasını açtı. Boş. Dikkat etmek lazım. Kolman. Şimdi Almelini. Almelini. Solda Salih var. Salih. Salih şimdi çek topu. Musa Sow'a. Ondan Almelini arkada Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül çok hızlı bir şekilde Özer'e attı. Offside yok. Offside yok. Özer içeriye pasını attı. Musa'ya gelmedi. Musa'dan önce topu çaldılar. Salih Uçan ondan Gökhan'a. Gökhan oradan sert şut çekti. Gökhan olmadı. Gökhan önü boştu. Sert bir şut çekti ama olmadı. Salih Uçan kafa topunda rakibiyle çıktı kafa topunu. Şimdi aldı, kazandırdı. Sigavski. Sigavski de arkada karşına kazandırdı. Şimdi Stoa ters kanada döndü. Stoa'nın pası geçmedi ama içeride kaldı. Stoa gelen gelişine. Sert bir şut kalecinin üstünde. Ve maç bitti. 3-1'lik galibiyet bizi gerçekten rahatlatan bir galibiyet oldu. Evet, ligdeki yerimize bakacağız şimdi. Lisagavski tabii ki maçın adamı. Evet, 3-1'lik galibiyet. Ligdeki yerimiz ikinciliğe devam ediyoruz. 4 puan farklı ikinciyiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.